Bugün çerçeveye tel germe işlemi yapıyoruz. Öncelikle bunları tabi ben yerine sabitledim. Bu aparat çerçeveyi sabitlemek için ve sonrasında çerçeveyi buraya koyuyorum. Daha öncesinden delmiş olduğumuz belli aralıklardaki delikler. Sonrasında bu deliklerden çerçeve için özel olan bu teli kullanıyoruz. Her delikten öncesinde geçiriyoruz. Ve bunları takarken tel hiçbir şekilde kat ve düğüm yapmayacak. Devam ediyoruz. Şimdi bunu buradaki koldan çerçeveyi sabitliyorum. Ve tabi bizde tabanca var. Herkeste tabanca olmayabilir. Bizim mesleğimizden dolayı olan bir tabanca. Telin bir ucunu buraya sabitliyoruz. Sonrası telin boşluğunu alarak kat yaptırmadan fazlalığını çekiyoruz. Karga burun ile telin belli bir mesafesinden tutup parmakla hafif hafif teli yürütüyoruz. Ve aynı şekilde çakıyoruz. Ters diyoruz. Çakma işlemi bittikten sonra kolu bırakıyoruz ve telin gerginliği bir nevi keman teli gibi ötmesi gerekiyor belli bir gerginlikte. Tabancası olmayanlar bunu bağlama usulüyle de yapabilirler. O da farklı bir yöntemdir ama şu anda bende vakit aldığı için ona zaman harcamak istemiyorum. Kolay gelsin.